Sen vereyim. Ee, başlıkta yazıyor zaten. Tam bu kelimeyi söylemeyeceğim artık. Size direkt normalden anlatayım. Discord hile nasıl açılır? Şu an hile dediğim şey ücretsiz nitro. Yani nitroyu e, satın almadan alabilirsiniz. Hatta Discord Nitro'yu e, ücretsiz yapmış. Bunu ben de biliyorum. Ama yedi gün sonra bitiyor. altı galiba. Evet, şimdi biraz fazla konuştum. Öncelikle size açıklamada tam koyacağım linki linke girin, tam size bir e, şey vermiştim. E, bir dakika, şunu kopyalamam lazım acil. Biraz önemli bir C S S kodu. Bak Counter Strike demiyorum, C S S diyorum. Bak C S S yazıyor. Counter Strike değil. Hani ben kan İlk öncelikle e, dediğim siteye girin. Buradan download. Sonra Windows'u seçin. Windows'tan sonra bakın Linux, Mac artık ama browser'ı hayatta seçmeyin işte. Kullandığınız markayı seçin. Bak ben Windows kullanıyorum. Sonra buradan download, Vencord, installer bilmem nesine indirin. Tamam, ben indirdim. Şimdi burada ne yapacağız? Custom install e, location. Sonra ilk ana ekrandan Discord'a sağ klik. Bir dakika. A. A. Dur. Ee, daha fazla seçenek göster. Dosya konumunu aç. Sonra buraya tıklayın. Bak tıkladık ya. C T R L C. Yani direkt kopyalayın. Buraya tıkladıktan sonra yapıştırın gitsin. Ve burada install tuşuna tıklayın. Bakın ben e, bende olmuyor. Biliyor musunuz niye? Ş- Ama bir dakika, söylemeyi unuttuğum bir şey var. Bu ayarı Discord kapalı yapmanız lazım. Yani Discord'u ilk önce kapatacaksınız, yoksa başka türlü olmaz. Discord'u kapatmazsanız bu kendisi kapatır. Sonra yine install derseniz olur. Bak install successfully'di. Ama size hata verirse ne yapın biliyor musunuz? Stable'a tıklayın. E o da olmuyorsa geçmiş olsun. Ama benim ilk gerçeği nasıl oluyor biliyor musun? Discord'da sağ klik at. Dosya konumunu aç. Şuradakini kopyala. E, dedim işte oradakine yapıştır. Gizli dosyalarım. Görünmüyor bu arada harbi. Gizli dosyalarımı göremiyorsunuz. Burada azıcık gözüküyor ama.
Bellibek. Duy beni artık. Oğlum Bellibek. yedi yüz bin insan var. Bellibek niye benimle konuşsun ki? Tamam. Bellibek abi beni sevmiyor. Onu engelleyeceğim artık. Benim hiçbir yorumuma cevap vermiyor. Küstüm onunla. Ee, ben devam edeyim konuşmaya. Ee, Discord'a girin. Bak. Bazı yerleri sansürledim. Bence niye? Biraz düşün. Ya böyle bir de çok büyük bir sıkıntı var. Aga bak ben ne yazıyor baksana bak, bu kullanıcı F B I'nin denetimi altında, gaspçılık, polis, seri katil olabilir, FETÖ işbirliği, terör, ağır Filistin düşmanı. Baksana bak yazdıklarım mesaja bunlar bu arada. Ne yazdım ki? En fazla ne yazdım ki? Hiçbirini okuma artık yeter. Bunlar benim gizli mesajım. Sonra ayarlar kısmına geldikten sonra ee, şuralarda aynen bak Vencord yazacaktır. Sonra Vencord'a tıklayın. Bak şimdi T M S. Aa, bu başka bir videonun konusu. Şimdi plugins kısmına gelin. Burada search for plugin. Bak bu Nitro aslında. Buraya Nitro yazdıktan sonra fake Nitro diye bir kısım gelecek. Oo. Burada her şey var yani. Bak şimdi fake Nitro'yu açtım. Şimdi diyelim ben bu arkadaşa mesaj göndereceğim. Baksana. Her şeyi gönderebiliyoruz. Ee, ya direkt e, şeydeki mes ya serverlardaki mesajları da atabiliyoruz. Baksana her şey var. O yüzden fake Nitro buna yarıyor. Diğeri ise bak mesela ben bir sese geçeyim. Tam bak ekran paylaşımında ne yazıyor bak ekranlar. Baksana bin dört yüz kırkta altmış F P S yayın yapabiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Yani ben indirebilirsiniz, ben karışmam. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.